Şarkı açayım mı? Dost ve canım arkadaşım. Hiç yalnız bırakmadım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz bu tayfayla Devour oynadık. Ve gram korkmadık. Neden? Çünkü makaramız daim olduğu sürece insan korkmaz.
Aynen öyle.
Devour'da Devour'da korkmayan tayfa eğer ki tepkikolik paranormal videosu da korkacaksa yok artık diyorum.
Işığı kapat ışığı.
Hep yanındayım.
İzleyicilerimizin uzun zamandır bizden istediği bir bölüm. Çok bekledikleri bölümümüz var. Hazır mıyız?
Hazırım.
Hazırız. Bugün seninle birlikte Twitch yayıncılarının en
Ya kapat ışığı ya.
Abi Twitch diyor zaten, kapat ya.
Kapat ışıkları.
Bir değişmedi ki.
Bakayım dur.
yemeklere tepki veriyoruz.
İnanmam. Ciddi misin?
Fena ortam.
Eğer bak paranormal çıkarsa şuradan direkt
Işıksız daha güzel abi bu arada Efe.
Ya kanka değil değil.
uçar giderim yani.
Aha. Yeni bir tepkikolik mi var aramızda? Ya?
Aa. Efendim abi ben tepkikolik miyim? Niye bana soruyorsun?
Doğru söylüyorsun. Yeni tepkikolik mi arkadaşlar?
Dur bakayım Instagram'ına.
Yeni tepkikolikmiş, tamam.
Niye kapatıyoruz?
Evet abi yeni tepkikolik.
<laughs> Korku bir şey mi?
Hayır ya, hayır ya, saçmalama. Ya.
Yok gidiyorum.
<laughs> Ya hayır otur. Otur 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 otur. Gidiyorum.
Bize koyar mı lan Ömer?
Gideceğim.
Otur.
Gideceğim.
Paranormal bölüm.
Bir şey söyleyeceğim. Önlerine şunu serip yemek bölümüymüş gibi kandırdı değil mi? O yüzden yaptı bunu yani.
Ha.
Oha. Fake'e bak.
Allah belanı versin.
IQ'leyim.
Hadi bakalım. Neyle böyle ışıkları niye kapattım?
Niye kapattın?
Bir paranormal bölümümüze hoş geldiniz efendim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ölü taklidi yaparsan belki.
Kulaklık değişmiş.
Arkadaşlar Yasin öldü, çekemiyoruz. <laughs> Ben sapmışım. İnanır mısın böyle inli cinli olaylara?
Yok, inanmam. Ama gördüğüm zaman korkarım yani.
İnanmazsın.
Çok aşırı korkarım.
Aşırı korkarsın.
Evet ama biz şu an video olduğu için herhalde çok fazla şey yapmam. <laughs> Herhalde yani bilmiyorum tabii.
İnşallah falan diye.
<laughs> Aynen.
Hiç böyle başına mesela bir şeyler geldi mi? Böyle mistik bir olay olmuştur, karabasandır.
Küçükken geldi ortaokulda. Kız grubuyduk. İşte binada okulun dernek binası vardı. Chucky bebek falan, Chucky bebek varmış gibi böyle hayal şey yapıyorduk. Böyle öyle bir şey <laughs> var. O biraz korkunçtu ama.
Saçma sapan bir şey yani.
Bir de gerçek inanıyorduk yani.
İzleyicilerimiz çok fazla paranormal bölüm istiyorlar bizden. Fakat ne beğeni atıyorlar, ne izliyorlar.
Bok var çünkü. Bence çekmeyelim.
Ben anlamadım. Beğeni İzlenimi düşük.
Bence çekmeyelim. Hak etmiyoruz.
O yüzden onlardan isteğimiz arkadaşlar, ne kadar çok beğeni atarsanız biz de bu bölümü o kadar sevdiğinizi anlarız. Korkmaya hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Şey demeyecek misin? Abi ben artık korkmuyorum paranormal.
Abi artık korkmuyorum paranormalde. Beni çıkarma.
Göreceğiz göreceğiz.
Bandaj gibi hızlı ve şey acısız. Tek seferde çekip atacağım.
التامات من شر ما خلق.
Arabistan. Snapchat storiesi bir de ha. Canlı oluyor yani.
التامات من شر ما خلق.
Allah şeyce Arapça falan bu.
Twitch değil miydi ya?
Helak olacağız diyor.
Harbi mi?
Nereden anladın?
التامات من شر ما خلق.
Allah şeyce Arapça falan bu.
Helak olacağım.
Helak okuyor.
Bismillah.
Vallahi bismillah. <laughs> Ne çıkacak?
Bismillah.
Allah'ım ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Orada şey kapı sıkışmış.
Hı.
O yüzden.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Biri itiyor şu an bak böyle.
هذا كيف؟ بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله.
Açmazsın kapıyı. Kapıyı açmazsın.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله.
Abi ne yapıyorsun?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bence bu kurgu değil.
حسبي الله ونعم الوكيل.
İblis değil mi lan bu?
Çünkü yani kamera falan çekme şeyine bak. Kurgu olsa böyle mi çeker?
İndir iblisi, biz bunu izlediysek iblis oynarız.
الله ونعم بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah çarpsın aynı sesler. İblisle aynı sesler. Bak şakam yok.
İblis ne?
Kurgu.
Oyun.
Bence
Kurgu abi.
Ne var ne?
Bu neydi lan?
Bismillah.
Baba sen niye buradasın peki?
Harbiden niye burada?
Ya sen niye buradasın yani? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun kurgu olmadığını ya kurgu olup olmadığını anlamak için şimdi sana soruyorum.
Kurgu abi.
Böyle bir yerdesin, kapı böyle titriyor. Ne yaparsın? Göt topukların kıçına çarpa çarpa kaçarsın.
Kaçarım direkt. Evet.
Değil mi?
Kalp krizi geçiririm belki.
Tamam aynen işte.
Evet.
Bak İblis oyunundaki adamın sesi bu direkt. Yani oyunda da bunları söylüyor aynısını.
Adam o zaman iblis RP yapıyor olabilir mi? Gerçek hayatta iblis videosu YouTube'a.
Büyük ihtimal oyuna sesi buradan almışlar ya da oyundaki sesi buna koymuşlar.
Olabilir.
İkisinden biri olmak zorunda.
Harbi mi?
Ne var odada be?
Bismillah.
Ay çok korktum.
Bismillah. Hasbiyallah. Allahu Ekber.
Helak olacağız.
Hadi bitsin bir şey çıkacaksa çıksın mı bitsin artık.
Kırmızı varmış.
Ne oluyor ya?
FBI.
Baba sen ne bulmayı sen ne bulmayı umuyorsun ya?
Adam hala gidiyor korkmadan. Harbiden.
Hayır, ne bulmayı umuyorsun yani?
Bu da ısrarcı görecek yani. Burak.
Canavar çıkacak mı? Yani canavar dediğim <laughs> şey.
Ha, canavar.
Korkunç biri. Bu da üstüne üstüne gidiyor. Mal mıdır nedir ya? Bas kaç.
Bismillah diyerek gidiyor. Kaçar ki gidiyor.
Abi odanın kapısı yok mu? Çık dışarı artık yani.
Hadi be.
Bu %100 kurgu bu arada ya.
Bravo kardeşim. Aklına geldi.
Kaçıyor, akıl etti.
Tebrikler.
%1 milyon yani.
Şimdi mi aklına geldi gitmek acaba gerizekalı?
Ya dur, dur, bak ne çıkacak şimdi?
Git git git.
Bakıyor, bakıyor.
Ya bakmasın! Burak!
Ne bakıyor lan?
Hiçbir şey yani.
Burak vallahi çok korkarım.
Adam bakıyor kapıya.
Hani lan adam yok.
Burak!
Hayır, telefonu çeken adam bakıyor.
Burak vallahi çok korkarım. Ne izledik ya biz?
Ben hala helal kokuyor.
Mesela git abi, niye hala oradasın?
İlk oyunun adı neydi?
Bekliyor bak.
İblis.
Bir de ışık tutmuş oraya.
Gerginlik basmayalım bünyeye ya. Bu nedir ya?
Evet.
Bu neydi şimdi?
Ne oldu şimdi?
Safi gerginlik. Boşa gerginlik yani.
İzlenme için neler yapıyor insanlar?
Yorumlar. Fenaydı.
Neydi o?
Ne oldu Burak orada?
Ne oldu Burak orada? Neydi o?
Anlat.
Cin.
Diyorsun.
Bir şey olmadı. Ama gerçek bence bu.
İnandırıcı geldi mi?
Evet.
Ay ben başta şey kurgu falan sandım. Böyle tık tıklaması falan arkadan biri var. Ay sonra baktım ki bir
Mesela böyle bir şeyin gerçek olma ihtimali nasıl kurgu olma ihtimalinden yüksek tutulabilir ki? Hayır, konu o da değil yani. Gerçek olma ihtimali hiçbir zaman kurgudan daha yüksek olamaz böyle bir olayda yani, anladın mı?
Bence de.
sandalye falan fırlatılıyor ya. O nasıl bir şey ya? Ay altıma ederdim ayıptır söylemesi.
O anda çekmek nereden aklına geliyor?
Hiç bakmıyorsun galiba.
Bakıyorum abi, saçma salak işler. Hayır, kapı kapanıyor üstüne. Gidiyor açıyor abi, ne açıyor? Çık git.
Burada adamın tepkileri bence doğal. Birazcık bir bu işten anlıyorsam ben.
Hı.
Doğal yani.
İyi oyuncu.
Mu.
İyi oyuncu.
Kapıdan
Burak da milleti korkutacak ya. Tepki kolikleri korkutuyor orada.
böyle sanki biri varmış gibi ama sonra geziniyor. Belki şey yalandan da yapmış olabilir.
Nasıl yapacak yalandan? Burada yanındaki sandalye falan uçuyor adamın.
Arkasında biri vardır.
Arkasında duruyor.
Adamın tepkileri normal değildi. Yani bu kadar üstüne gitmezsin, bu kadar kamerayla araştırmazsın. Mesela adam üstüne kapıyı kapatıyor, bu ara kapıyı açmaya <laughs> çalışıyor.
Ama bilmiyoruz.
O da sen git istiyor.
Adamın motivasyonunu bilmiyoruz. Belki de atıyorum yöre halkı oranın imamını hocam burayı işte bir şey var burayı hallet diye yolladılar.
anladım. Yalnız tebrik ederim, başarılı yani şey. Görev
Burak'ın fikrini duydun mu? Yöre halkı burayı hallet hocam diye yollamış.
Adamı <laughs> yani ısrarla devam etti. O açıdan tebrik ediyorum gerçekten. Ama ben hayatta o kadar zorlamam şansımı yani. Bir kere değil, iki kere değil, kaç kere girdi o odaya?
İkincisine geçiyoruz efendim.
Tamam.
Şimdi ben bu bölgeye bir dua okuyacağım. Burayı koruyacak, temizleyecek. Bu repliği biliyor musun?
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim, ben kilo almışım. Nefes alamıyorum şu an. Elbise çok
Sen bir terledin.
Aşırı. Ama açık değil mi zaten?
Açık değil işte. Oo mis gibi yağmur. Yok lan fıskiye açık.
Fıskiye.
İyi gelir bize, biliyor musun?
Vallahi burada bardaktan boşalıyor.
Label C5 Fuzu El Chapo. Tamam.
sıktı da beni.
Şimdi şöyle, bunu bize bir izleyicimiz attı.
Allah ondan razı olsun.
Filmden bir sahne mi olup olmadığı falan hiçbir şey bulamadık. Filmden sahne bile olabilir bu. Araştırdık ama bulamadık hakikaten. O yüzden filmden sahne ise de yazsınlar aşağı, öyle diyelim yani. Ama gerçek gibi duruyor.
Ver abi. Paranormal video ne zaman gelecek?
<laughs>
Korkmadım esprisi.
Bu film ya.
Bunda bir bokluk çıkacak gibi hissediyorum.
Tam bir fake video kalitesi.
Bayağı.
Evet ya.
Gerçekten öyle biliyor musun?
Evet.
Diğer adama mı girdi, ne yaptı?
Hep şey korkuyorum, böyle yavaş gittiğinde sanki biri çıkacak falan gibi.
Nereye gidiyorsun Tospiyim? Nereye?
Why don't you show yourself?
Ne?
Dur çok kötü oldum. Dünyanın en fake videosu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu dünyada daha fake'i çekilmedi bu videonun.
Çok fake de ses bombası mı attı ne yaptı?
Top seviye yani.
Eve baksana. Nerede?
Dur çok kötü oldum.
Bende de ses bile çıktı, o yüzden korktum.
<laughs> Bakmadım Stonks.
Çok kötüsün.
Why don't you show yourself?
Aa, bir anda eve ne oldu?
Why don't you show yourself?
Bomba attılar.
Bu şey F-16'nın
Ama bu da yere verilecek daha.
Bu neydi şimdi aman tanrım.
F-16'nın Sonic Boom'u var ya.
Kız ağlıyor lan.
Bu. Abartma.
Çok korktum.
Susar mısın, kız ağlıyor şu an.
Yapamayacağım galiba. Oha. <laughs> Çok kötü korktum.
Tospik ne oldu?
<laughs> Gözlerim doldu.
Aga be.
Bir de bayıl istersen Feriha.
Aa.
Tamam.
Ağlamıyorum, çok korktum.
Gözlerim doldu ama.
Sen de korkacağım bir gün Efe Uygaç.
Ama çok korktum çünkü.
Tamam, gözümü silelim ve hemen izleyelim. Bakalım sonra ne olacak.
Tamam, kulaksızlık izleyeyim bunu.
Show yourself.
Ya
Alarm ses efekti işte bak. Isınıyor.
Saçma.
Arkasını.
Beyaz oluyor. Kusura diğer
Abi.
Çok fenaydı, deli bir şeydi.
Ya he.
Heh.
Bunlar gerçek. 2006. Tek.
Mira, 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 mira. O ne Tazmanya canavarı mı?
Tamam plumas,
Nedir hocam?
Kan mı?
Adım adım. Ben bakamıyorum şu an.
Oğlum jump scare falan yok değil mi ya?
Hadi bu daha gerginleştiriyor yani artık çıkacaksa çıksın.
Ay.
Golüm
O ne lan, dabbe mi?
Aha golüm.
Ne? Oo, çömmüş biri var orada.
Oyuncak lan o.
Tatasını yapan bir beyefendi.
Oğlum lan.
Ya, iskelet mi?
Ha, oyuncak gibi bir şey.
Kezzap atmayın lan.
Lan gözünü
Biri var orada.
Hadi amına koyayım.
After Effects öğrenince mi?
Dur, dur. Dur videoyu veriyorum. Dur aksiyonu alıyorum. Neden gidiniz? Neyse devam.
Hadi canım.
Oha.
Tamam.
Hep bir izbe yerler ya. Gitmeyin böyle yerlere.
Baba gerçekten neden gider ki bir insan böyle bir yere ya?
Hayatta
Ya arkadaşlarıyla Ya arkadaşlarıyla buraya bir yere ip bağlamıştır.
İyi video çeker.
Diğer arkadaşlarına makara yollu bir şey yapacaktır. Ya da gitmez yani.
Bu az önceki videonun aynısı. Aynı yere
Dur dur, bu video bitsin. Ninona efsanesi izleyeceğiz.
bitmişler.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء
Ne?
في الأرض ولا في السماوات
Allah kahretsin, korkacağım değil mi? Ay ben yapamayacağım ya.
Ya manyak mısın yani ne giriyorsun ki oraya? Çık, ne işin var?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في صوت يا اخوان.
Tamam arkadaş, yine aynı adam gitmiş bir yerlere ya.
Sorguluyorum.
Orada
Ne oluyor lan?
بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Topuk şov.
Ya arkadaşlar
ولا دقيقة.
Ben size izleteyim paranormal video.